Çakmak taşı nasıl takılır? Çakmak taşı takmak için şu adımlar izlenebilir. bir. Çakmağı sökme. İç aksamı dış kasadan çıkarın ve çakmağı ters çevirerek küçük bir tornavida veya madeni para yardımıyla çakmak yayını gevşetin. iki. Taş parçalarını temizleme. Varsa kalan taş parçalarını iç aksama hafifçe vurarak veya bir ateş yardımıyla temizleyin. üç. Yeni taşı yerleştirme. Pirinç rengindeki taş yuvasına yeni bir çakmak taşı yerleştirin. Ancak taş yayının ucundaki pirinç uçla karıştırmamaya özen gösterin. dört. Taşı yerine sabitleme. Taş yayını yerine koyun ve saat yönünde çevirerek sıkıca oturmasını sağlayın. beş. Kapağı kapatma. Kapağın tamamen kapanabilmesi için vidayı sıkın. altı. Çarkı kontrol etme. Yeni taş taktıktan sonra taş çarkı dönmüyorsa birkaç kez ters yönde çevirin. Çakmak taşı değiştirme işlemi çakmağın modeline göre değişiklik gösterebilir. Çakmak tamiri için bir uzmana danışılması önerilir. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destek olmak için teşekkür veya katıl butonunu kullanabilirsiniz.